Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'e itaat etmek, ona iman etmek, onu canımızdan daha çok sevmek imanımızın gereğidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman men eta'ar rasule fekad eta'Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallah. Resul'e biat edenler Allah'a biat etmiş olur buyuruyor Allahu Teala. Yine "Kul in kuntum tuhibbunallaha" ayeti kerimesinde de ki ey Habibim, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın buyuruyor Allahu Teala. Demek ki Hazreti Peygamberimizi sevmek ve ona uymak Allahu Teala'yı sevmektir. Çünkü Allahu Teala öyle buyuruyor. Yine başka bir ayet-i kerimeye baktığımız zaman وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى buyuruyor Allahu Teala. O heva ve hevesinden hiçbir şey konuşmaz. Ne konuşursa Allah'ın vahyiyle konuşur buyuruyor Peygamberimiz için. Ve Nisa suresinin 69. ayeti kerimesine baktığımız zaman muhterem müminler, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, Allah'ı ve Resulünü severse onlar sadıklarla, salihlerle, şehitlerle ve nebilerle beraber diriltileceklerdir. Onlar ne güzel arkadaştırlar buyuruyor. Yani bu dünya hayatında eğer Allah'a ve Resulüne itaat edersek, ayet-i kerimede de müjdelediğine göre sadıklarla, doğru kişilerle, şehitlerle ve salihlerle, iyi kişilerle ve nebilerle, yani peygamberlerle beraber diriltileceklerini Allahü Teala bildiriyor. Evet muhterem müminler, sevmek üç şekilde olur. Eğer Allah ve Resulünü seviyorsak, Allah ve Resulünün sevdiklerini de, Allah ve Resulünü sevenleri de seveceğiz. Eğer Allah ve Resulünü seviyorsak, Allah ve Resulünün düşmanlarına da düşmanlık edeceğiz. Büyük bir Allah dostu öyle ifade ediyor. Dostun olan zatın dostunu sevmez isen, dostun olan zata dostluğun kamil değildir. Dostun olan zatın düşmanına düşman değilsen, yine dostun olan zata dostluğun kemalde değildir dediği gibi. Eğer biz Allah'ı dost kabul ediyorsak, Resulullah'ı dost kabul ediyorsak, onların dostlarını da dost kabul edeceğiz. Onun düşmanlarına da düşmanlık besleyeceğiz. Büyük bir Allah dostu öyle diyor. Eğer diyor Allah düşmanlarına düşman değilsen sen de Allah düşmanısın diyor. Demek ki Allah ve Resulünü seviyorsak onları sevenleri de, onların sevdiklerini de seveceğiz ve onlara düşmanlık edenlere de düşmanlık edeceğiz.